<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karpuz yapmaya devam ediyoruz. Evet, birinci bölümde, yani ilk bölümde. Bu arada birinci bölüm ne demek dersiniz? Ya ben ne diyorum ya? Ee, birinci bölümde zemini yapmıştık. Çerçeve, lan karpuzun çerçevesi mi var? Ee, neyse işte onu yaptık. Ondan sonra dedim ki ulan acaba ben bunu seriye mi getirsem dedim. Yanlışlıkla seri yaptım. Ve bu serinin de ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bir hoş geldin duyamıyorum çünkü neyse ben evet ilk bu sefer yani ikinci bölüm olduğu için duvar yapacağız. Duvarın ne demek olduğunu biliyorsunuz yani, değil mi? O zaman başlayalım. Şimdi ben yüksekliği buldum. on. on blok. Çünkü karpuzun ne kadar kocaman olduğunu biliyorsunuz. Hatta dur hemen bakayım ben şuradan karpuzun ne kadar... Heh, karpuz şurada. Bakın karpuz. Bu kaçtı? on altı çarpı on altıydı. Böyle çok büyük bir karpuz. Ben de o yüzden öyle yapacağım. Şimdi ilk önce bir şuraya yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aslında bu bir dakika. Heh, bir tane daha koyacağım yine köşe için. Bir dakika. Aslında ben köşeleri yapmasam mı ya? Hatta dur yapmayayım köşeleri, köşeleri yapmayayım. Ben niye iki kez söyledim? Hemen köşelere kö köşeleri kıralım. Evet. Birazcık garip oldu ama neyse. Şimdi. Vallahi koyabileceğim kadar koyacağım yani. Ölçmeyeceğim. At ölçmeyeceğim, ölçmeyeceğim. Hemen. Lan. Heh. Böyle devam edeceğim. Şuraya da kapı koyayım. Bir dakika. Merdiven. Uy, ben ne güzel build yapıyorum böyle. Kapıyı nereye koyacağım ben? O zaman Yap. Heh. Böyle olsun. Şöyle şöyle yapalım. Heh, çok güzel oldu. Vallahi mis gibi arkadaşlar. Bu arada bir şey diyeceğim. Ee, şuradakini görüyor musunuz? Bence görüyorsunuz. Şurayı da göstereceğim. Ee, ben buraya vallahi ne yaptım bilmiyorum ama şey yaptım. Çarpışan arabalar. Burada da arabalar var ama tekne bunlar. Neyse. Bunları araba sayın. Böyle bir şey yaptım. Bir de e, dün öldüremediğim ama sonradan öldürdüğüm bir tane köylü vardı. Şuradaki bir tane köylü amcaya sordum. İsmi neydi diye, Koyluk dedi. Ben anlamadım. Sanırım başka bir şey söyledi ama ben Koyluk diye anladım. Ee, Allah rahmet eylesin. Vallahi ben neden öldürdüm bilmiyorum, cevap vermedi diye. Neyse. Devam edelim o zaman. Ee, ben duvar, evet duvar yapacaktım. Hemen. Şöyle. Acaba nasıl gidiyor? Lan. Lan bu ne? Çok kötü. Bir dakika. Şu duvarları bir yapayım. Sonra cevap vereyim. Ne olur kötü olmasın ya. O kadar karpuz yapmaya karpuz yapmayı öğretiyorum size. Bir yanlışlık çıkmasın. Hadi. Hmm, sanki yarışma yapıyorum ben. Ne hadi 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 diyorum ya. Neyse. Ee, koyduk. Şimdi nasılmış? Hmm. Hmm. Demek ki denemenin zarar, zararı yokmuş. Bence güzel oluyor. Şimdi bu kaç oldu? İki blok. Bir iki blok daha üst, üste çıkartacağım. Birinci katı yapacağım. Sonra bir kat çıkartacağım. Bir dakika. Ben balkon ekleyeceğim. Bir de cam ekleyeceğim. Camı ekleyebilirim. Ama ya uyumsuz olmazsa? Hangisi daha çok uyumlu oluyor? Oha, bu ne? Ben bunu yapacağım o zaman. Nereye ya nereye yapabilirim ki? Neyse. Sonra anlarız. Zaten dördüncü bölümde içini yapacağım ki.
Şimdi nasıl oldu? Şimdi daha kötü oldu sanırım. Bakayım. Hmm. Bir de benim kapı eklemem lazım ama uyumlu bir tane kapı yok ki. Hemen ben bir kapı, bir dakika. E bunlar da olabilir. Tamam. Ama bunun cilalı olması lazım. Bakayım cilalı var mı? Cilalı yapılanmış. Hadi bakalım. Oo. Lan. Oğlum bu, bu ne? Benim daha güzel eklemem lazım. Neyse. Yok ki. İdare edeceğiz biz böyle. Ya böyle de çok kötü oldu ama. Neyse. Hmm. Bence ben e, birinci katı yapayım. Bölüm bu, bu sefer bölüm bitsin. Bir dakika. Yine gece oluyor. Gece olduğunda ne yaparız? Göremeyiz. Göremediğimizde ne yaparız? İnşa edemeyiz. O yüzden hemen sabah yapıyoruz. Çok kolay. Evet, kaç oldu şimdi? bir, iki, üç. Duvarı da şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Bu sefer ladin olsun. Ladin yapayım. Burada bölüm bitsin. Artık üçüncü bölümde de nasıl bitireceğim bilmiyorum. Vallahi çok zor işimiz. Hmm, acaba başka domuz var mı? Belki benim evime girer. Ama neyse. Bir dakika, ben me- merdiven de yapayım. O zaman. Şurada aydınlatmayı yapacağım ben sonradan. Ama ilk önce şu merdiveni yapayım. Lan. Hı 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 hı. Ee, merdivenin olmadığı yerler şöyle olsun. Şurayı da. Aklımda çok güzel bir şey var. Uy, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. İkinci bölümde bu kadardı.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Evet. Bir, birinci bölümde bir köylüye sormuştum. Umursamadı. Şimdi başka bir köylü ben lan ben niye bunları sildim? Neyse bir e, bu sefer Iron Golem'e söyleyelim. Evet Iron Golem. Umursamadı. Iron Golem, sizce bizim karpuz evimiz nasıl oldu? Evet mi hayır mı? Giderse hayır. Evet diyor. Yok hayır diyor. Hmm. Lan.